Artıya bastığınız zaman bütün bakiyeyi çeker. IBAN'ınızı yapıştırıp onayla diyorsunuz. Onayladık. 2130 TL Network tarafında banka hesabımıza gelmiştir. Yatırımsız ve bedava kazandığımız para direktmen çektiğimiz gibi banka hesabımıza gitti. Bu videomuzda sadece tek bir dakikalık bir işlem sonucu yatırımsız ve bedava bir şekilde sizler de videonun içerisinde minimum 500 ile 1000 TL ortalama arası bir para kazanacaksınız. Bunu her gün yapabilirsiniz. Her gün tekrarlayarak, her gün görevi yaparak yapabilirsiniz. Kazanabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu 10 saniye daha ileri sarmayın. En ufak bir ileri sarmada sorun yaşayabilir. Yapamayabilirsiniz. Eğer hazırsanız ise hemen videomuzun anlatımına geçelim. İlk olarak sizlere bu videomuzun içerisinde arkadaşlar bir Bitex'in üzerinden kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduğunuz gibi direktmen sizlere zaten burada 5 BTX'ne verecek ve ortalama şu anda BTX'nin fiyatları bayağı bir yükseldi. Al sat kısmına gelerek arkadaşlar sizlere verilen BTX'ne şu anda 10 BTX'ne 101 TL para ediyor. Bu yükseliyor arkadaşlar. Şimdi ben videoyu hazırlayıp yayınlayacağım. Belki o zaman siz sadece kayıt olduğunuz zaman bakın benim vereceğim link üzerinden kayıt olmanız gerekiyor. Çünkü bir referans üzerinden kayıt olmanız şart. Aksi takdirde paranızı kazanmayabilirsiniz. Şu an 5 BTX'ine 50 TL ediyor. Siz şu an bu videoyu izlediğiniz zaman belki 5 BTX'ine yaklaşık hemen hemen şu an bu fiyat edebilir. Şu an şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Şu an belki 100 TL'ye geçebilir. Çünkü gerçekten BTX'ler şu anda uçuyor. 5 BTX'i kazanmak için ne yapacaksınız? Benim açıklama ve yorum kısmının üst kısmında bir adet link bıraktım. O linke tıkladığınız zaman direktmen sizleri böyle bir yönteme, daha doğrusu sisteme yönlendirecek arkadaşlar. Kayıt olan herkese 5 BTX'ne veriyor arkadaşlar. Kesinlikle yatırımsız ve bedavadır arkadaşlar. Sadece kayıt oluyorsunuz ve paranızı alıyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Doğru bir şekilde kayıt olup kimliğinizi onaylamanız gerekiyor. Gerçek isminizi, gerçek soy isminizi, aktif kullandığınız e-posta adresinizi, 2 adet kendinize ait şifre, bu davet koduna karışmıyorsunuz. Daha sonra geliyorsunuz bu kutucukları işaretliyorsunuz. Hesap oluştur kısmına bastığınız gibi direktmen Play Store'a yönlendirecek sizleri. Gelip Play Store'dan bu uygulamayı indireceksiniz. İndirdikten sonra aç kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sizin bakiyeniz sıfır olacaktır. Şu an benim bu hesabım onaylı arkadaşlar. Sağ kısımda ayarlar kısmına basıyoruz. Bakın hesap onaylandı. Sizin hesabınız onaylanmadı olacak arkadaşlar. O hesabı şimdi nasıl onaylayacağız? Oraya geçelim hep beraber. Şimdi siz de ilk giriş yaptığınız zaman arkadaşlar şu an burada ayarlar kısmına geldiğimiz zaman bakın şu anda hesabınız onaylatın diye bir buton var. Hesabınızı ilk olarak onaylamanız şart arkadaşlar. Onaylamazsanız para kazanamıyorsunuz. Bakın şu anda 0 TL'miz var. Bu yan hesabım bu arada. Şimdi 5 BTX'i size veriyor. Bu 5 BTX'i dediğim gibi fiyatları anlık olarak uçabiliyor. Örnek diyorum 1 BTX'i 20 TL'ye geçebiliyor. Sonra 10 TL geliyor, 15 oluyor. Ne kadar bir miktarda satarsanız ise, örnek diyorum 5 TL'den satarsanız ise 5 BTX'e 25 TL olarak 25'e düşmezse o fiyata, ama en düşük şu anda 50 TL arkadaşlar. Şu an ailenizde birileri varsa şu an getirip bu linkte kayıt olursanız ise tekrar aynı şekilde parayı kazanabiliyorsunuz. Peki nasıl kimliğinizi onaylatacaksınız? Önemli konulardan bir tanesi. Sağ kısmında ayarlar var. Ayarlara basıp hesabını onaylat kısmına bir kere tıklıyoruz.
Ekranda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kimlik onayı, adres onayı, müşteri formu. Bu üçünü yapmanız lazım bir kere. En üstte kimlikten başlıyoruz. Doküman yükle kısmına basıyoruz. TC kimlik numarası, kimliğinizin ön kısmında seri numarası yazıyor. Bu bir borsa uygulamasıdır. Kesinlikle dolandırıcılık veya buna benzer kimlik bilginizi falan öyle bir şey yapamazlar. Çünkü E-Devlet'ten resmi bir evrağı var bu uygulamanın. Yani öyle bir şey kesinlikle yapamazlar. Bu konuda içiniz rahat olsun. Gerçekten kaydınızı yapıp hani uygulamanın amacı kullanıcı kazanmak arkadaşlar. Siz zaten paranızı alıp direktmen hesabınızı kapatabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak TC kimlik numaranızı buraya yazıyorsunuz. Seri numaranızı buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Seri numarası kimliğinizin ön kısmında harfler ile sayılar ile yaklaşık 8 ile 12 arası bir basamaktır arkadaşlar. Doğum il diyorsunuz arkadaşlar. Buradan seçiyorsunuz. Ben örnek diyeyim Diyarbakır. Merkezi diyelim ki Kayapınar. Anne adı sadece, baba adı diyorsunuz. Doğum tarihinizi gün, ay, yıl olarak seçiyorsunuz. Doğru yapacaksınız. Kesinlikle hiçbirisinde yalan olmayacak. Dosyayı yükle, kimliğinizin ön kısmını sol tarafa ekleyip basıyorsunuz. Sağ kısmına ekran kimliğinizin fotoğrafını çekip direktmen yüklüyorsunuz arkadaşlar. Hem ön hem arka kısmını çekip yükleyeceksiniz. Gönder kısmına basacaksınız. Geri geliyorsunuz. Ve adres onayı var. Ekranda görmüş olduğunuz gibi adres onayına gelecek olursak oraya bir kere tıklıyoruz. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şehir diyor. Hangi şehirde doğdunuz? Örnek diyelim ki burada Diyarbakır'da doğduk değil mi? Adresinizi sokak, cadde olarak yazıyorsunuz arkadaşlar. Apartman veya kat sayı numarası, kapı numarası yazmanıza gerek yok. Sadece işte bu sokak ve şuradaki mahalle diyebilirsiniz. Ve dosya yükle kısmına geldiğiniz zaman hemen geliyorsunuz. Tekrardan buraya gelip arama kısmına arkadaşlar. Buradan E-Devlet yazıyorsunuz. E-Devletinize giriş yapacaksınız. Buradan aç kısmına tıklayacaksınız. Şimdi E-Devlet'te şöyle bir şey var. Aç kısmına bastıktan sonra geliyorsunuz. TC kimlik numaranızla E-Devlet şifrenize buraya giriş yapacaksınız. Eğer sizin ailenize size ait bir E-Devlet şifreniz yoksa ailenizden herhangi bir tanesine girebilirsiniz. Girdiğiniz zaman E-Devlet'ine veya kendi E-Devletinize arama kısmına ikametgah, yani adres yerleşim sorgulama arkadaşlar. Birinci ve ikinci basamaktaki adresinizi tıklayıp PDF olarak cihazınıza indiriyorsunuz. Dosya olarak indirdikten sonra adresinizi indirdikten sonra dosya yükle kısmı var. Dosya yükleyip buraya yükleyip gönderiyorsunuz arkadaşlar. Geri geliyoruz. Müşteri tanıma formu, orada sizlere soru soruyor. Örnek diyorum, aylık geliriniz ne kadar, yatırım yapacak mısınız, yapmayacak mısınız, evli misiniz, bekar mısınız? Buna benzer sorular hepsini kafadan atabilirsiniz. Daha sonra geliyorsunuz. Hesabınız, bakın şu anda burada hesabınız onaylandı diye bir buton gelecektir arkadaşlar. Ve sizlere burada yaklaşık 5 dakika sonra hesabınız onaylandı diye bir buton gelecektir. Hesabınızı yanlış yaparsanız ise onaylama süresi uzayabilir, bilginiz olsun. Gelelim asıl konuya arkadaşlar. 1 TL sadece buraya yatırım yapacaksınız arkadaşlar. Yatırım yaptığınız zaman arkadaşlar 1 TL sadece 1 TL yatırım yaptıktan sonra direktmen zaten Hesabınız onanıyor. İlk olarak yatıracaksınız sadece 1 TL. Yani 1 TL'den fazla değil. 1 TL yatırıyorsunuz, hesabınızın tam onaylanması gerekiyor. Basıp yatır kısmına geliyorsunuz. Bakın şu anda ben 1 TL yatırmışım. Burada bir banka, örnek diyorum Ziraat Bankası diyorsunuz. Bu IBAN'ı isim ve açıklama kısmı olan hepsini kopyalıyorsunuz. Geliyorsunuz hesabınıza ve Ziraat hangi banka kullanıyorsanız ise onu seçeceksiniz. Buradan geliyorsunuz, örnek diyorum hangi banka kullanıyorsanız o uygulamaya giriş yapıp hepsini yazıyorsunuz. Daha sonra 1 TL gönderdikten sonra geliyorsunuz. Bakın burada al sat kısmı var. Bu şekilde zaten parayı hemen buradan gelerek IBAN'ınızı yapıştırdığınız zaman direktmen banka hesabınıza atabiliyorsunuz. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Zaten çekim ön izleme kısmında vardı arkadaşlar.